Merhabalar arkadaşlar. Bugün size yine bir örgü çekeceğim. Bu sefer şu önde taç gibi duracak bir örgü çekeceğim. Mesela salık saçta da kullanabilirsiniz. Saçın devamını örecekseniz de kullanabilirsiniz. Öncelikle taç örgüyü göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar tokamı hazırladım. Şöyle küçük lastik toka. Wax hazırladım. Sert bir wax. Jöle de olabilir, wax da olabilir. Şiş taramla şimdi saçı ayırıyorum. Elime wax'ı sürüp sürüp, wax'ı sürmemdeki amaç saç dağılmasın, iplik iplik tel tel olmasın diye jölenin yaptığı işi yapıyor aslında. Şimdi öncelikle saçımızı ayıracağız arkadaşlar. Tokamı hazırladım. Şöyle göstereyim. Normalde ne yapıyorduk? Bu tepe noktadan hep gösteriyordum size. İki kulak arkası diyordum. Şimdi biraz daha önden. Hani tam böyle kafanın tepe noktasına tam gelmiyorum. Ama yine de şeyde bitiriyorum. Şu kulak hizasında bitiriyorum. Şöyle göstereyim. Tutabilir misin burayı? Hemen şurayı güzelce sıkı tokalıyorum. Sonradan bana engel olmasın diye. Sonra bu tarafa geliyorum. Yine aynı bu tepeden başladığım noktadan bu kulağın burasına iniyorum. Şöyle göstereyim. Düzeltiyorum. Şunu da tutar mısın? Şimdi saçımı öncelikle tertemiz ayırdım. Ondan sonra güzelce tokalıyorum. Bir oradan sıkı bir toka taktım. Bir buradan, bir de tepeden takıyorum. Şu an saçım bana hiçbir engeli yok. Şöyle göstereyim. Keşke kendim çekebilsem. Çektiriyorum. Ama o da <laughs> açılayamıyor ne yazık ki. Artık bununla idare edin. Çünkü şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi saçın önüne taç toka takarız ya. Onun gibi bir görüntü yapacağız. Şimdi saçın bir tarafından başlayacağım. Özellikle kaş koltuğuna müşterimi oturttum. Böyle yatıracağım ki rahat rahat öreyim. Çünkü boynu ağrıyacak diğer türlü. Normal koltukta olursa bir havlu koyup müşterinin başını yatırabilirsiniz geri. Şimdi bir noktadan buradan başlıyorum örmeye. Şimdi öreceğim saçım belli arkadaşlar. Bu ön çerçevedeki saçı öreceğim. Bu arkayla hiç işimiz yok. Arkadan hiç almayacağız. Bir taraftan başlıyorum. Normal balık sırtı ördüğümüz gibi düşünün. Ama ne yapıyorum? Hep elime minik minik vaksımı alıyorum. Tutturuyorum müşteriye. Aynen balık sırtındaki gibi başlıyorum. Ama tam ortadan gitmeyeceğim arkadaşlar. Hep önden bir çizgi alacağım böyle. Önden ala ala ala. Hep önden saç alacağım. Mesela şuradan ekstra bir saç almıyorum bakın dibinden. Şöyle önden parmağımı takıyorum. Düzgün çizgiler olacak şekilde. Buradan zaten göreceksiniz gidişatı. Alıyorum bunu. Döndürüyorum. Bunu üstüne aldığımda tekrar buradan bir çizgi saç alıyorum. Hani ince ince alırsanız daha güzel gider.
Bakıyorum yine biraz tülerik gibi hemen ince saçlar var. Hemen tarağımla da müdahale edebiliyorum. Yani düzgün olmasını, çapraz çapraz falan gitsin istemiyorsanız ince ince düzgün düzgün çizgiyi düzgün gelecek şekilde alın. Hiç bu sabit saça dokunmuyorum. Sadece önde ayırdığım saçı örüyorum arkadaşlar. Ve burada bitiriyorum. Tam şu çizginin, şu ayrımın olduğu noktada bitiriyorum hep. Zemine yapıştırıyorum. Hani havaya kaldırmıyorum. Zemine sabit gidiyorum. Yine buradan alıyorum. Bakıyorum burada çok kısa alamam. Onları hiç zorlamıyorum. Çok orayı da alırsanız zaten kel gibi açılır o kısım. Çizginin düz düz olduğunu görerek devam ediyorum. Küçük yine wax alıyorum arada. Tülerik olmasın diye. Biraz şöyle şeyden al. Şöyle görünsün nasıl aldığım. Bakın şu çizgiyi görüyorsunuz zaten. O çizgi düzgün düzgün gittiği sürece sıkıntı yok. Önde düzgün bir görüntü olur. Ama çapraz falan giderseniz önünü taradığınızda çapraz bir görüntü olur. Hani böyle yamuk yumuk durur yani. İnce ince gidiyorum özellikle. Çok elektriklenen bir saç arkadaşlar. Çok kısaları var. Ben ne kadar waxlasam da sonucu şöyle kabarmalar oluyor. Onu sonra düzelteceğim. Aslında bu da size iyi bir örnek oluyor. Zor bir saç. Kısaları var çünkü arada. Onlar bağımsızlığını ilan ediyorlar. Şöyle. Hep şurada bitiriyorum arkadaşlar. Bakın şurada. Tabii birazcık öne geldi. Düzelteyim onu tekrardan. Şu saçı biraz tutabilir misin? Saç çok karıştığı için arkadaşlar hani çizgimi kaybettim bir ara orada. Yumuşak tut. Hı.
Dediğim gibi wax ya da jöle yardımcınız olsun. En sağlam da arkadaşlar aslında şey oluyor, jöle oluyor, sert bir jöle. O an sürüyorsunuz, ipliklenmeyi alıyor ama sonradan o kendi artık sabitlendiği için saç hiç yani günlerce müşteri kullanabiliyor. Hiçbir şey olmuyor. Tam şu çizginin olduğu noktada bitiriyorum örgülerimi. Tepede genişliyor. Aşağı doğru gittikçe daralacak yine alanım. Size zor saçta örüyorum arkadaşlar. Bazı saçlar çok yumuşacık gider, bazıları kayar. İşte zaten burada arkadaşlar bilmeniz gereken ne yapmanız gerektiği. Yoksa bazı saçlarda 2 dakikada örersin. Bazı saçlar zorlar. Zorladığı noktada ne yapacaksınız? Dediğim gibi jöleyle şeyle o ipliklenmeyi en aza indireceksiniz. Sonra bittikten sonra hafif elinizle jöleyi sürüp küçük bir şiş tarakla çok abartmadan tarayacaksınız. Sadece o görüntüyü düzeltmek için. Mesela çok uzun saçlarda bu örgüyü ben şey yapıyorum. Ucunu örüp geri döndürüyorum. Çift örgü gibi oluyor. O da çok güzel oluyor. Bakın yine burada kısalar var. Onları hiç şey yapmıyorum. Hani çok zorlamıyorum. Yapıştırırsam bu sefer burası açık açık kalacak. Şöyle göstereyim. Yine bu ayrım noktasındaki çizgiyi takip ederek aşağı kadar geliyorum. Burada hep dibe sabit gibi geliyorsunuz. Havada olursa yine bombe olur şeyde, saçta. Bakın mesela şurada yaptım. Öyle göstereyim size. Yani buraya biraz daha şimdi bunu şuraya kadar söküp düzelteceğim.
Bunu özellikle gösteriyorum ki hani yaptığım hatayı da görün. Hani neden mesela bazı şeylerde diyorlar işte yaptım olmadı, işte bundan olmuyor. Mesela bunu sıkı buraya dibe kadar sıkı sıkı yaparsam olur ama bazen havaya kaldırıyoruz farkında olmadan. O zaman da boşluk oluyor saçta. Şimdi gördünüz mü nasıl sıkı oldu? Şimdi şuraya kadar şurada çizgimiz. Bu örgüyü saçın içine de saklayabilirsiniz. Çok uzun saçlarda şey yapıyorum arkadaşlar. Bu kısa bir saç. Çok uzun saçlarda bunu örüyorum. Şu şekilde ucunu tokalayıp şu şekilde çift örgü yapıyorum burayı. Ama şimdi bu kısa bir saç. Sadece bunu tokalayacağım. Ve saçın içine saklayacağım. Şöyle kaldırır mısın başını? Şimdi ördüm arkadaşlar. Saçımız çok tülük tülük kısa kısa saçlar var. Onları hemen elime hafif wax ya da jöle alıyorum. Bunu bir tek onunla arkadaşlar, sprey tutmuyor. Sprey hemen dağılır. Hemen bakın çok kısa saçlar örgüye girmemiş ama açıkta. Hemen onları şöyle şey tarıyorum. Çok saçı bozmadan. O ipliklenmeyi yok ediyorum. Buradan saçı mesela oynayabilirsiniz, genişletebilirsiniz. Ama genelde çok gerek kalmıyor. Saçı da buradan saklayacağım şimdi. Şimdi saçı alıyorum arkadaşlar. Saklayacağım. Ne yapıyorum? Bunu en böyle falan değil. Şuradan gergin durduğu noktadan çekiyorum. Buradaki bir saça tokalayacağım. Mesela bu saç tabii fönlü olsaydı önce fönünü çekip sonra örgüsünü yapın. Ondan sonra bu saçı alıyorsunuz. Bununla birleştiriyorsunuz. En güzel saklama yöntemi bu. Eskiden tel toka falan kullanılırdı ama o hem dışarı çıkabiliyor hem de insanların canını yakabiliyor. Şimdi küçük bir lastik tokayla tutturdum. Hafif de şöyle istediğim açıyı veriyorum çekerek. Bırak saçı. Gördüğünüz gibi buradan da tamamen şey gibi bir taç toka görüntüsü. Dediğim gibi jöle ya da sert bir waxla örerseniz ki jöleyi tavsiye ederim. Saçı müşteri günlerce kullanır. Banyoya girebilir, çıkabilir. Hayatta bir şey olmaz bu saça. Evet arkadaşlar, saçımızın son hali. Şöyle göstereyim. Önünde taç görüntüsü verdik. Yüzüne gözüne saç gelsin istemeyenler için ideal bir örgü. Dediğim gibi saç upuzun olduğunda ben bunu geri çeviriyorum böyle. Çok güzel ikili bir örgü oluyor burada. Size de bir örnek olsun.